Merhaba sevgili aslanlar. yirmi bir yirmi yedi Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, bu hafta başında yirmi Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiş yapıyor. Sizin kariyer evinizde parlayacak yirmi iki Mayıs'a kadar e, bu süreç içerisinde özellikle işiniz ve kariyerinizle ilgili konularda biraz daha dikkat çekebilirsiniz. yirmi üç Nisan'da Merkür de Boğa burcuna geçiş yapacak. E, iş ve kariyerinizle ilgili daha fazla görüşmelerin, toplantıların olabileceği bir süreçtesiniz. Bazı yeni anlaşmalar, sözleşmeler de gündemde olabilir. E, iletişimin arttığı, belki bazı iş nedeniyle seyahatlerin de gündeme geldiği e, bir dönem olabilir. Merkür sekiz Mayıs'a kadar Boğa'da kalacak. E, bu alandaki etkilerini özellikle sekiz Mayıs'a kadar daha fazla hissedebilirsiniz. Evet, bu hafta gökyüzünde özellikle öncü gruplarda oluşan gezegen hareketleri dikkat çekiyor. yirmi bir Nisan'dan itibaren etkili olmaya başlayacak. Koç burcundaki Uranüs, Oğlak burcundaki Plüton, Terazi burcundaki Mars ve Yengeç burcundaki Jüpiter arasında büyük kare bir görünüm oluşuyor. Grand Cross dediğimiz e, oldukça gerilimli, stresli enerjiler barındıran bir açı kalıbı. Bir aslan olarak sizi birebir etkilemiyor bu. Ancak tabii ki haritalarımızda bazı alanlara da temas edebilir. O nedenle de temkinli olmamız gerekiyor. Size en fazla yakın çevre ilişkileriniz, aile, akrabalar, iş ve çalışma ortamınızdaki koşullarla ilgili belki bazı sağlıkla ilgili sorunlar gündeme gelebilir. Bu açı kalıbıyla beraber dikkat etmemiz gerekiyor. En fazla hareketlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. İlişkilerde biraz temkinli olmamız gerekiyor. Çünkü Mars üçüncü evde, Terazi burcunda retro harekette. Çabuk sinirlenebiliriz. Öfkeli konuşmalar, sözcükler çıkabilir. Bu da ilişkilerde gerilimlere neden olabilir. Kardeşlerle ilişkilere, özellikle yakın çevremizdeki kardeşler, belki erkek kardeşler, erkek figürlerle ilişkilere biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor şu sıralarda. E, seyahatlerde, kısa ve uzun seyahatlerde özellikle lütfen e, yine temkinli olmalıyız. E, otomobilin bakımını yaptırmalıyız. E, trafik kurallarına dikkat etmeliyiz. E, bu süreç içerisinde en azından bu hafta e, bu sert gezegen e, açılarından herhangi bir zarar görmemek için biraz daha temkinli olmalıyız sevgili aslanlar. Evet, hafta içerisinde güzel görünüm de var. Balık burcundaki Venüs ve Akrep burcundaki Satürn arasında üçgen açı kesinleşecek. Bu durum özellikle sevgili aslanlar ev, aile, aile üyeleri, ebeveynler, anne, baba olabilir, ailedeki yaşlı üyeler olabilir. Onlarla ilgili bazı sevindirici, destekleyici gelişmelere neden olabilir.
Bir ev, evle ilgili işiniz varsa ev alımı olabilir, satımı, taşınma, e, kiraya verilmesi, gelir elde edilmesi, belki bazı kredi işlemleri. Bunlarla ilgili e, Venüs ve Satürn'ün pozisyonu destekleyici olacaktır. E, sevgili aslanlar, e, bu açıyı da değerlendirebilirsiniz. Evet, haftanın genel seyri böyle. Lütfen daha detaylı bilgiler için günlük burç videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.